Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün ÖABT tarzı lineer cebir altıncı denemeyi birlikte çözeceğiz. Buradaki çözdüğümüz soruların P D F'ini aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soru bir tane matris sorusu. Matris sorumuzda bize e, ters simetrik ve e, simetrik birer matris verilmiş. Şimdi simetrik demek A'nın transpozesi eşittir A demek. Ters simetrik ise B'nin transpozesi eşittir eksi B demek. Şimdi bu bilgileri biliyoruz. Öncüllere bu bilgiler doğrultusunda bakalım. B'nin transpozesi artı B eşittir sıfır. Ben bu B'yi karşı tarafa gönderirsem B'nin transpozesi artı B eşittir sıfır doğru olur. A, A B'nin transpozesi. Şimdi transpozesini aldığımız zaman B'nin transpozesi çarpı A'nın transpozesi yapar. Bu da eşittir. E, B'nin transpozesi eksi B. A'nın transpozesi de A eşit olduğu için eksi B çarpı A. Yani ikinci şıkkımız doğru. İkinci öncülümüz. Burada transpoze alırken yine şuradan başlıyoruz almaya. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Aldığımız zaman A'nın transpozesinin transpozesi A'ya eşit olur. Daha sonra B'nin transpozesi çarpı A'nın transpozesi. Şimdi bu da eşittir. A çarpı B'nin transpozesi eksi B idi. A'nın transpozesi de A idi. Eksi e, A B oldu. O zaman e, üçüncü öncülümüzde doğru cevabımız E seçeneği. Ve ikinci determinant sorumuza bakalım. Şimdi determinant sorumuzda S U H matrisleri verilmiş. Bu beş çarpı beş türünden. Burası önemli. Ve determinantları sırasıyla bunlarmış. Şimdi determinantta ikiyi ben dışarı çıkartırken sabiti iki üzeri n şekilde çıkar. Yani iki üzeri beş. Şimdi çarpı determinant S. Determinant S'miz bizim beş bölü otuz iki. Çarpı H'nin küpü. Determinant H'miz on, onun küpü. Çarpı U'nun tersinin karesi. O zaman e, bu da bir bölü U'muz kaçtı? on, onun karesi. Tamam. U'muz, U'muz yirmi beşte yirmi beşin karesi. Şimdi burada sadeleştirme işlemi yaparsak otuz iki ikinin beşinci kuvveti, ikinin beşinci kuvveti, bunlar ikisi birbirini sadeleştirdi. Burası beşin dördüncü kuvveti.
Burası beşin üçüncü kuvveti çarpı ikinin üçüncü kuvveti. Şimdi burada da bir sadeleştirme işlemi yaparsak beşin küpüyle beşi çarptığımızda beş üzeri dört yapar ve paydadaki beş üzeri dört sadeleşir. Burada bir tek iki üzeri üç kalır. O da eşittir iki üzeri üçten sekiz olarak cevabımız A seçeneği. Şimdi lineer denklem sistemi sorumuza geçelim. Bir tane lineer denklem sistemi verilmiş bize. Ve burada denklem sisteminde a eşittir eksi üç, a eşittir iki ve a eşittir bir için değerler var. Bunu ben eklemeli matris yöntemiyle çözeceğim yine. O zaman e, matrisimizin katsayılar matrisini yazarsak a artı ikiye dört, bire a eksi bir. Tamam. Burada işte e, şu kısımda eksi ikiye iki. Burada yine eklemeli matris yöntemiyle a'ya değer vererek bulabiliriz. Ama bu iki şeyle olduğu için, iki denklem olduğu için a'ya eksi üç verip direkt yerine yazıp da çok rahat bir şekilde görebiliriz. A'ya mesela eksi üç yazdığımda ben buraya e, eksi x artı dört y eksi iki oluyor. A'ya yine eksi üç yazdığım zaman x eksi dört y eşittir iki oluyor. Fark ettiyseniz bu denklemlerden biri diğerinin eksilisi. Yani bu denklemler lineer bağımlıdır ve sonsuz çözümü vardır. Birden fazla çözüm vardır. Bu kısım doğru. Şimdi birbirinin zaten negatifi. A eşittir iki için bakalım. A eşittir iki de burası dört olur. Burası bir olur. Burası bir olur. Baktığımızda x artı y eşittir iki. dört x artı dört y eşittir eksi iki. O zaman çözümü olmaz. Neden? Ben bu x artı y eşittir ikiyi dört ile çarparsam dört x artı dört y eşittir sekiz gibi bir ifade gelir. Yukarıda dört x artı dört y'nin eksi iki olduğunu söylüyor. Yani bir tutarsızlık söz konusu. O zaman burada bir çözüm söz konusu değil. O zaman ikinci çözüm yoktur da doğru olacak. A eşittir bir için tek çözümü vardır. A yerine bir yazdığımızda herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. İki bilinmeyen iki denklem çıkıyor. Oradan x ve y değerlerini bulabiliriz. Yani tek çözümü vardır. O zaman cevabımız E seçeneği. Burada bir tane lineer dönüşüm, pardon vektör uzayı sorusu verilmiş bize. Vektör uzayında üç tane vektör var. R küp vektör uzayını gerdiğine göre, R kareyi gerdiğine göre olacak. Burayı düzeltmemişiz. R kareyi gerdiğine göre K değeri kaçtır? K değerini buradan determinantını alacağız. Determinantının sıfır gelmesi gerekiyor. Yani bunların lineer bağımlı olması gerekiyor. Ben burada determinant alma işlemi yerine bir şey fark ettim. Şu vektörle bu vektörün toplamı sanki burası gibi geliyor. bir ile biri topladım iki. Eksi bir ile ikiyi topladım bir. O zaman iki ile üçü topladığımda da K'ya eşit olmak zorunda. Yani beşe. E seçeneği. Eğer böyle bir, bir şey bulamazsak, hani toplamın farkı gibi bir şey bulamazsak tabii ki determinant alıp sıfıra eşitlememiz gerekecekti. Şimdi Lineer dönüşüm veriliyor. Bu lineer dönüşümü örten olduğuna göre burada örten, bu lineer dönüşümü örten. Notlar da ben düzelttim. Bu kısımları dizgi yaparken kendim yazdığım için şey olmuş, eksik çıkmış. Oraları düzelttim ben. Örten olduğuna göre şimdi burada bir, eğer şunu biliyorsak kesin çözeriz. Biz e, örten olması için, örten olması için ne olması gerekiyordu? Görüntü T'nin eşittir boy. Görüntü T'nin boyutu boyut V'ye eşit olması gerekiyor. Bizim burada burası U, burası V dediğimiz zaman bunun görüntüsü iki. Yani buranın iki olması gerekiyor. O zaman görüntümüz de yine iki olması gerekiyor. Yani şuradaki işlemi hiç yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Buradan sıfırlık uzayının boyutunu buluruz. E, sıfırlık uzayının boyutunu zaten bir buluruz buradan. E, ben şunu da biliyorum. E, üç eşittir boy çek T artı boy gör T. Gör T'miz yine iki gelecek. Buradan da bunun e, görün, örten olduğu için görüntüsünün iki olduğunu söyleyebiliriz. Hemen altıncı sorumuza geçelim. altıncı sorumuzda S matrisinin özdeğerler toplamı ile özdeğerler çarpımının farkını sormuş bize. Özdeğerler toplamı bizim izimize eşitti. İzimiz buradan sekiz, dokuz. İzimiz dokuz eksi buranın determinantını almamız gerekiyor. Determinantını alalım. Şimdi buraya göre determinant alıyorum. Artı, eksi, burası artı olacak. Ve üç. üç çarpı beş kere bir beş, dört kere iki sekiz, beşten sekiz çıktı, eksi üç. Yani bunun determinantı eksi dokuzmuş. Farkını soruyor. Eksi dokuz, eksi eksi dokuzdan on sekiz cevabımız. A seçeneği. Burada denememiz bitti. Tekrar yedinci denemede görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hemen şu yedinci denemeyi de birlikte halledelim.